Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Benzer bir soru. Sorular farklılaşacak, dallaşacak, bilginiz olsun. Genel terimi AN olan dizinin kaç terimi negatiftir? Şimdi biz anlatırken AN ifadesine dizinin genel terimi demiştik. Dizinin genel terimi aslında dizinin kuralını temsil eder. Genel terimi verilen bir ifadeyi böyle parantez içine aldığınızda dizinin de kuralını bulmuş olursunuz. O zaman ben AN genel terimini parantez içine aldığımda diziyi de buldum. Benden ne istiyor? Kaç terimi negatiftir? Yani AN dizisinin sıfırdan küçük olmasını istiyor. Fakat bulacağım n değerleri yine pozitif sayılar olmak zorunda. AN'i sıfırdan küçük yapıyorum. Yani 2n eksi 18 bölü 3n artı 9 küçük 0 olmalı. Ben zaten bu çarpanlarına ayrılmış olduğu için pay ve paydanın köklerini buluyorum. Bunun kökü 9, bunun kökü eksi 3. Hemen işaret tablomu çizdim. Burada bir eksi 3 var, burada bir 9 var. 9 üstte olduğu için normal, eksi 3 altta olduğu için anormal bir köktür. Şimdi üst taraf ve alt tarafın işaretlerine baktığımda ikisi de pozitif olduğu için pozitifin pozitife bölümü pozitif, pozitifle başladım ve her köke geldiğimde işaret değiştirdim. Benden sıfırdan küçük negatif olduğu bölgeyi soruyorsa bu bölgedeki n değerlerini alacağım. O zaman bölgem eksi 3'e 9 aralığında n değerlerini seçin diyor. Eksi 3 ve 9 aralığındaki n değerleri de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yani toplam kaç tane terim çıktı? 8 tane terim negatifmiş. Yani n yerine 1 yazdığınızda A1 negatif. İsterseniz yazın bakın. 1'den 8'e kadar hangi değeri yazarsanız yazın AN dizisinin terimleri daima negatif oluyormuş. AN dizisinin kaçıncı terimi 10'dur? 10 bölü 21'dir diyor. Şimdi benden AN dizisini 10 bölü 21 yapan n değerini bulun diyor. Tamam mı? Bir dizinin kaçıncı terimi 10 bölü 21 demek, AN dizisini 10 bölü 21 yapan n sayısı kaçtır? Onu bul diyor aslında. O zaman ben de hemen AN dizisini 10 bölü 21'e eşitledim. Yani 3n eksi 4 bölü 4n artı 10'u kesinlikle 10 bölü 21'e eşitledim. Bakın bir denklem çözüyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptım. 63n eksi 84 eşittir 40n artı 100 çıktı. Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa attım. 23n eşittir 184'ten n kesinlikle 8 çıkar. Demek ki n yerine 8 yazdığımda dizinin 8. terimi olan A8 kesinlikle 10 bölü 21'e eşitmiş. Dizinin kaçıncı terimi 10 bölü 21 dediği için diziyi 10 bölü 21'e eşitledim ve bunu yapan n değerini buldum. Demek ki dizinin 8. terimi 10 bölü 21'miş. Tamam.
AN 3 bölü 4n artı 1 dizisinin kaçıncı terimi 1 bölü 12 1 bölü 4 aralığındadır diyor. Şimdi benden dizinin bu aralığa düşmesini istiyor. Şimdi o zaman diyorum ki AN dizisi madem 1 bölü 12 ile 1 bölü 4 aralığında olacaksa ben bu eşitsizliği çözdüğümde bu eşitsizliğe ait n değerlerini bulduğumda kaç tane terimin de bu aralıkta olduğunu bulurum. Hemen dizinin genel kuralını 1 bölü 12 1 bölü 4 aralığına atıyorum. 1 bölü 12 küçük 3 bölü 4n artı 1 küçük 1 bölü 4. Şimdi bilinmeyen altta olduğu için şöyle yapabilirsiniz. İsterseniz önce bunu alır, buradan b'ni bulursunuz. Daha sonra bunu alır, buradan da bir n sayısını bulur, çözersiniz. Ya da hep beraber komple gidersiniz. Ben komple gideyim. Eşitsizliği ters çeviriyorum. N'i üste atmak için bütün eşitsizliği ters çevirdiğimde eşitsizlik yön değiştirir. Bunu sakın unutmayın. 12 büyüktür 4n artı 1 bölü 3 büyüktür 4 oldu. Bir eşitsizliği ters çevirdiğinizde işaret yön değiştirir. Burada rasyonel ifadeyle uğraşmamak için bütün paydaları 3 ile eşitleyip paydaları siliyorum. 36 bakın sildim, artık bölü 3'leri yazmayacağım. 36 büyük 4n artı 1 büyük 12. Amaç n'i bulmak ya, n'i bulmak olduğu için şuradaki 1'i yok etmem lazım. Buradaki 1'i eşitsizliklerin diğer taraflarına eksi 1 olarak attım. Yani aslında her taraftan 1 çıkardım. Yani şuradan 1 çıkardım, buradan 1 çıkardım, buradan 1 çıkardım. Amaç buradaki artı 1'i diğer taraflara dağıtmak. Yani 35 büyük 4n büyük 11 çıktı. Amaç n'i bulmaksa her tarafı da 4'e böldüğümde 35 bölü 4 büyük n büyük 11 bölü 4 çıktı. Şimdi bu aralıktaki n sayılarını bulmam lazım. Ancak n ne olacaktı? 1, 2, 3 gibi pozitif sayma sayıları olacaktı. Şimdi bunlar rasyonel aralıkta ya, bu aralıktaki sayıları belirlemem lazım. 35 bölü 4 dediğim şey 8 küsürlü bir sayıdır. Tam 9 değildir. 8,5, 8,7 gibi bir şeydir. Sallıyorum. 11 bölü 4 dediğim şey de 2 küsürlü bir sayıdır. O zaman n sayısı kesinlikle 2 küsürlü bir sayıyla 8 küsürlü bir sayı arasında olmalı. O zaman n dediğim şey pozitif sayılar olacağına göre 2 ile 8 arasındakiler 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 olarak literatüre geçer sevgili arkadaşlar. Bakın 8'i de alıyorum çünkü bu 8 küsürlü bir sayı. Yani 8.7 gibi bir şey. Bu da atıyorum 2.8 gibi bir şey. 8.7 ile 2.8 arasındaki pozitif tam sayılar işte bunlardır. Yani dizinin toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane terimi 1 bölü 12 ile 1 bölü 4 aralığına düşüyormuş. İfade bu. Devam edelim.
Genel terimi verilen dizinin kaç terimi 75'ten küçüktür? Biz ne demiştik? Genel terimi verilen bir diziyi bulmak için genel terimi böyle yuvarlak içine alın. Alın. Genel terimi parantezin içine aldım. Artık diziyi buldum. Benden diyor ki dizinin kaç terimi 75'ten küçük? Yani AN küçük 75 olmalı diyorum. AN dizisini 75'ten küçük yapan n değerlerini bulacağım. Fakat bulacağım n değerleri yine pozitif sayma sayıları olmak zorunda. AN'i yazdım. N kare artı 7n eksi 3 küçük 75. Attım bunu bu tarafa. N kare artı 7n eksi 78 küçük 0. Şimdi 78'i çarpanlarına ayırırsam 13'e eksi 6 çıktı. Öyle iki tane sayı buldum ki çarpımları eksi 78, toplamları da artı 7. Yani ben bunu n artı 13'e n eksi 6 küçük 0 dedim. Buradan birinci kök eksi 13, ikinci kök de 6 çıktı. Hemen aralığı bulmak için işaret tablomu çizdim. En yüksek dereceli terimin işareti pozitif olduğu için artıdan başladım ve her kökte işaret değiştirdim. Negatif kısmı sorduğu için ben n sayılarını eksi 13'e 6 aralığından seçebilirmişim. Peki eksi 13 ile 6 aralığında birden başlayan pozitif sayma sayılar nelerdir? 1, 2, 3, 4 ve 5. Yani toplam bu dizinin 5 tane terimi 75'ten küçükmüş. Peki o 5 terim kim? Bunlar 1, A1, A2, A3, A4 ve A5 terimleri kesinlikle 75'ten küçüktür sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Genel terimi olan dizinin kaç terimi tam sayıdır diyor. Şimdi genel terimi verilen bir diziyi bulmak için yuvarlak içine alın demiştik, aldık. Bu dizinin kaç teriminin tam sayı olduğunu soruyor. Şimdi soruyu böyle değil de temel kavramlara döndüğümüzde şöyle sorsaydı, x artı 9 bölü x artı 1 ifadesini tam sayı yapan kaç tane x değeri vardır diye sorduğunda ne yapıyorduk? Demiştik ki biz pay ve paydasında aynı değişkenin olduğu bir ifadeyi tam sayı yapan kaç değer vardır bulmak için önce payı paydaya böleriz ki üstteki x gitsin diye. X artı 9'u x artı 1'e bölüyorduk. Bir tane x artı 1, x artı 1, 8 kalıyordu. Yani x artı 9 bölü x artı 1'i tam sayı yapan değeri bulmak yerine böldüğümüzde ortaya çıkan 1 artı 8 bölü x artı 1'i tam sayı yapan değeri bulmaya çalışıyoruz. Çünkü 1 bir tam sayıdır. İncelemeye gerek yok. 8 bölü x artı 1'in de tam sayı olması için x artı 1'in 8'i bölmesi lazım demiştik. 8'i de bölen sayılar 1, 2, 4 ve 8'dir. Bir de bunların eksilisi vardı. Temel kavramlarda bunları anlatmıştık. Bu sefer bunu dizilerde uyguluyoruz. Madem benden bu dizinin tam sayı olmasını istiyorsa n artı 9 bölü n artı 1'i tam sayı yapan N sayılarını bulacağım. N sayılarım tabii ki kaçtan başlayacak? 1'den başlayıp sonsuza kadar giden kümeden almak zorundayım. Negatifleri alma imkanım yok. Sıfırda olamaz. Şimdi n artı 9 bölü n artı 1'i tam sayı yapan pozitif n doğal sayılarını arıyorum. Şimdi ne yapıyorduk biz? Yine üstte ve altta n varsa payı paydaya bölüyoruz demiştik. Böldük. Bakın böyle bir şey çıktı. Yani ben n artı 9 bölü n artı 1 ifadesini 1 artı 8 bölü n artı 1 diye yazabilirim. Yani bunu tam sayı yapan n değerlerini bulmakla bunu tam sayı yapan n değerlerini bulmak aynı kapıya çıkar. 1 zaten tam sayı. O yüzden bunu incelememe gerek yok. Geriye ne kaldı? 8 bölü n artı 1'in tam sayı olması kaldı. N'e 1'den başlayıp değerler vereceğim ve 8 bölü n artı 1 tam sayı olacak. Şimdi ben ne biliyorum? 8'i bölen sayılar bunlardı. O zaman n artı 1 sayısı kesinlikle, bakın n negatif olamayacağı için negatifleri almıyorum. Tamam mı? Hani niye almadı diye düşünmeyin. N artı 1 kesinlikle 1, 2, bakın 8'i bölen sayılar 4 ve 8 olabilir. Doğru mu? Doğru. O zaman n artı 1 1 ise n 0'dır. Ancak n 0 olamazdı. 1'den başlayacaktı, gitti. N artı 1 2 ise n 1'dir. Gerçekten burada n yerine 1 yazdığımızda 8 bölü 2 4'tür ve bir tam sayıdır. Aynı mantıkla n artı 1 eşittir 4 ise n 3'tür. Gerçekten ben burada n yerine 3 yazdığımda 8 bölü 4 2'dir ve bir tam sayıdır. Ve son olarak 8'i inceliyorum. N artı 1 eşittir 8'den de n 7'dir ve gerçekten n yerine 7 yazdığımızda 8 bölü 8 1 bir tam sayıdır. Demek ki n artı 9 bölü n artı 1 ifadesini tam sayı yapan kaç tane eleman buldum? 3 tane. 1, 3 ve 7. Yani A1 kesinlikle bir tam sayıymış. A3 kesinlikle bir tam sayıymış. Yazın bakın inanmıyorsanız. Ve A7 kesinlikle bir tam sayıymış. Demek ki bu dizinin toplamda 3 tane terimi tam sayıymış. Neden sıfırı ve negatifleri alamayacağımızı anlattım. Umarım ona dikkat ettiniz. Çünkü n sayısı doğal sayı olmak zorunda. Pozitif doğal sayı. Sıfır bile olamıyor. Geçtik dersimizin son sorusuna. Bu dersi ikinci çekişim. Mikrofonda ve kamerada sıkıntı var diye bir daha çektim. Dün yorucuydu biraz. Şimdi AN dizisinin kaç terimi tam sayıdır diyor. Bu sefer üstte ve altta yine n var. Hatta üst ikinci dereceden var. Şimdi yine aynı mantıkla ben diyorum ki n kare artı 4n artı 16 bölü n artı 2'yi tam sayı yapan n sayılarını arıyorum. Tamam mı? Kaç tane n sayısı vardı? Peki n'ler kaçtan başlıyordu? Tabii ki 1'den başlıyor, sonsuza kadar gidiyordu. Bunu tam sayı yapan kaç tane pozitif doğal sayı var? Bakıyorum. Üstte ve altta bilinmeyen varsa payı paydaya bölelim ki üstteki bilinmeyen gitsin demiştik. O yüzden payı paydaya bölüyorum. N kare artı 4n artı 16'yı n artı 2'ye böldüm. Polinomlardaki bölme işlemi. N kareyi bulmak için bunu n ile çarptım.
N çarpı n, n kare, n çarpı 2, 2n. Burada n kareleri yok etmek için çıkartıyorum. Yani bu eksi oldu, bu da eksi oldu, gitti. Burası 2n artı 16 kaldı. 2n'i bulmak için bunu da yine 2 ile çarpıyorum. 2 çarpı n, 2n, 2 kere 2, 4. Ve yine bunları birbirinden çıkardığımda bu eksi, bu da eksiye dönüştü. Geriye burada 12 kaldı. Yani n kare artı 4n artı 16 bölü n artı 2'yi tam sayı yapan değeri bulmak yerine payı paydaya böldüğümde ortaya çıkan n artı 2 bu buraya geçiyor. Artı kalan üste geçiyor. 12 bölü n artı 2'yi tam sayı yapan değerleri bulmak aynı mantıktır. Bunu bulmak yerine bunu bulduk ki payı paydaya böldüm ki şuradaki n gitsin. Sayı olursa ben biliyorum. Zaten n tam sayı olduğu için doğal sayılar aynı zamanda tam sayıdır. N artı 2 zaten bir tam sayıdır. Bunu incelememe gerek yok. Geriye ne kaldı? 12 bölü n artı 2'nin tam sayı olması kaldı. N'e şu kümeden öyle değerler yazmalıyım ki 12 bölü n artı 2'nin tam sayı olması lazım. Birden başka. N yerine 1 yazdım. 12 bölü 3, 4 tam sayı. 2 yazdım. 12 bölü 4, 3 tam sayı. 3 yazsam 12 bölü 5. 4 yazsam 12 bölü 6 tam sayıdır. 5, 6, 7, 8, 9 yazdım olmuyor. Bir de 10 yazdım. 12 bölü 10, 2, 1'dir. Yine bir tam sayıdır. Demek ki 12 bölü n artı 2'yi tam sayı yapan toplamda kaç değer buldum? 4 değer buldum. Demek ki bu dizinin toplamda kaç tane terimi tam sayıymış? 4 tane terimi tam sayıymış. Bu terimler kim? N yerine 1 yazdım. A1. A1 tam sayı. 2 yazdım. A2 tam sayı. 4 yazdım. A4 tam sayı ve 10 yazdım. A10 kesinlikle tam sayıdır. Bu terimler dışındaki hiçbir terim tam sayı değildir. Dizilerin birinci aşamasına girişi yaptık. Aritmetik ve geometrik olmayan normal dizilerle ilgili uygulamalarımıza devam edeceğiz. 3 ders boyunca yine soru stilleri ve soru çeşitlerini çözdükten sonra aritmetik ve geometrik diziye geçiş yapacağız. Diziler mantık itibariyle fonksiyonların aynısı olduğu için tüm dersleri dikkatlice takip etmenizi rica ediyorum.
Bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.